Beraber hayatta kalacağız. Nerede Minecraft'ta? Uuu, başlangıç sandığımız var bir tane. Başlayalım. Hı, direkt tohum verdi zaten. Hemen kazmamızı, baltamızı alalım. Bunu burada bırakacağım. Sandığı bırakmayacağım burada, tabii de alacağım. Pardon, yanlış söyledim. Şimdi bunların her toplayabildiğimiz her şeyi alalım. Ekmek lazım olur. Patates, ne bileyim, yemekleri falan. Şöyle çıkalım sandıktan. Tabii ki de meşale de alacağım. Çünkü meşale lazım. Ben bir mod paketi yükledim ve mod paketinde şu şekilde bir şey var yani. Ee, mod paketinde meşaleyle bir yere girmemiz yeterli. Nasıl yani diyeceksiniz burada. Burada yani meşaleyle bir yere geldiğimizde orası direkt aydınlanıyor ve bunun sayesinde direkt buradan aslında üç tane meşalemiz oldu bile. Şimdi ilk önce bulabilirsem şöyle etrafta dolanıp birazcık köy arama düşünüyorum. Yine yemekleri olabildiğince yanımıza alalım. Ne, ne olur ne olmaz. Aha, maden. Gideyim mi arkadaşlar? Aa, çok da güzel maden değilmiş zaten. Boş yere girmeyelim. Başka bir maden bulduğumda gireriz. Bir şey mi yaptım ben orada? Bir şey yapmışım. Evet. <laughs> Yanlışlıkla tıklamışım ağaçlara. O yüzden şu baltayı şimdilik elimden bırakayım diyeceğim. Güzel gibi ama. Bakın gösterdiğim, söylediğim gibi böyle oluyor, olduğu için çok fazla fazla meşaleye gerek kalmadığı için ama biz yine de şöyle yapalım. Birazcık alalım. Bu sefer taş baltalar, taş balta falan denk gelmedi. on dört tane taş falan alsak yeter bize. Bir fırın, bir de şey için. Ve bitti. Şimdilik bu kadar yeter. Fazlasına lazım değil. Şöyle meşaleyi dolaşacağım biraz etrafta. Ha, burada hemen craftingimizi de yapalım. Yapmadık. Şöyle yaparsak güzel. Şimdi koy bakalım crafting'i. Birazcık çubuk. Yeter bu kadar diye düşünüyorum. Şu kadar şöyle. Şöyle. Neredesin? Sen de buradasın. Aynen. Güzelinden fırınımızı da yaptık. Şunları yer değiştirelim hızlıca. Sonra şöyle yapalım. Şöyle. İşe yaramazları direkt içine, envanterin içine doğru atacağım. Crafting'in burada kalması lazım. Ver bana. Aynen, tam istediğim yerde. Şimdi sadece gideceğiz. Fazla kaynak toplamak için şimdi aynen. Hep madenler çok kötü bir yere açılıyor. Hayır, sıkıştım. Oğlum iki ağaç bir arada. Yupi, çok güzel. Neyse. Şunlar bizi ilgilendirmiyor. Ve abi sen e, Ve tam diyordum ki ağaçları, yaprakları da düşüyor. Onu girelim mi buraya, siz karar verin. Yoksa girmeyeceğim bakın. Değil mi direkt? Atlayayım mı? Aşk. Ölmedim. Aynen, çok güzel. Burada seyir zevkinizi bozulmaması için biraz gece görüşümüz verdim kendime. Ee, şurada birazcık maden arıyorum aslında şöyle. Demirdir, kömürdür ama kömür çıkar ya. Bir anda bug oldu, kalpler gitti dedim, ne oluyor? Hmm, aşağı ineyim ya. Aneste. Bayırdan aşağı iner gibi iniyorum ya. Hmm, şurada da var. Hiç bulaşmadan. Şu, bayağı demir var yalnız. Ben bir demir set olurum bu madenden. Nasıl çıkacağım oraya ben? Şöyle yapalım. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Hiç şey kömür almadık. Kömür de alırız birazdan. Sıkıntı yok. Şurada da demir var. Şuraya gideceğim ama ben. Şu, nasıl yapsak? Şuradan kırayım geçeyim. Aa. Nasıl yapacağım biliyor musun? Şöyle geçeceğim. Tamam. Demir nerede? Hemen demire bakayım. Orada mı demir? Aynen. Birazcık blok lazım bize. Aa, altı tane kırık taş kullansam olabilir. Yani kullanayım, zaten bir mağaradayız. En fazla ne isteyebilirim ki? Yetti mi? Oğlum. Şöyle yapacağım. İnşallah yaparım. Şurayı kazacağım. İnşallah hadi. Ben yine de ee, ne olur ne olmaz azıcık daha blok alabilir miyim buradan? Bir şey kaybetmem zaten. Hemencik şuradan blokları toplayayım ben. Topladım. Tamam, yeter ya. İki diorit. Çünkü ne olur ne olmaz şöyle ileride. Bakın aşağı düştü bloklar. Hop. Uf, son anda yakaladım blokları. Böyle aşağı doğru bence şu şekilde kazarsak hiçbir şey olmaz. İnanıyorum, inanıyorum. Bulduk. Aşağısını kazacağım. Bir şey yoksa atladım. Gitti. Aynen. Fark etmeden on beş tane de yapmışım.
Aa, su kovam olmadığı için oraya inmem biraz sıkıntı olabilir. Demir. Aa, nasıl şuradan aşağı. Aa. Böyle aşağı inebilirim bence, bir şey olmaz. Hop. Merhaba. Bir saniye aşağıma bakmak istiyorum. Tam inebilirim. Hop. Hop. Merhaba demirler. Ben geldim. Hop şık. Hop şık. Derin kayrağa geldik bile. Oo, çok büyük bura. Nerede burada demirler? Kayboldu mu? Şurada iki demir doğal gördüm. İki çeşit bir arada. Kes sesini. Tamam, böyle iyiyiz. Bakayım şurada demir vardı değil mi? Aynen öyle. Aa, bir blok koymam lazım altıma. Yoksa ulaşamayacağım demirlere. Şık şık şık. Uuu, love. Kaç demirimizin olduğunu görmek için şu şekilde koyacağım. Şimdi aramaya devam edebiliriz. Elması görelim sanmayın. Şimdi ben bu elması bir altına kazmak istiyorum. Kaç tane var? Bakayım, hadi bir tane daha ver ya. Aga be, iki tane elmas. Aa, ben hatırladım. Hiç yoktu ki bizim. Dur dur dur. Ne yapacağımı iyi biliyorum. Onları kaçıramam. Şöyle yaptım. Üç tane. Çok sakat iş. Lan dur. <laughs> Çıkar şöyle koy. Orada yalnız. İntihar etmek için nereden intihar edebiliriz? <sighs> Rahatladım. Kesinlikle. Allah'ım ya Rabbim. Ne kadar şanslı bir madendeyim. Çıldırmak üzereyim. Hop. İkisi pişmiş. Üçüncüyü de aldım. Şık dedim. Ve bir demir kazma. Hop. Bari kalanlarla da öbür demirleri pişireyim. Hop hop. Aynen. Ve daha yeni başlamama rağmen ilk elması yaptım. Hop. Şimdi oraya çıkmam lazım. Ama oraya nasıl çıkabilirim? Artık demir kazmam olduğu için sorun yok. Zaten merdiven de yapmışlar sağ olsunlar. Çıksana, ne bekliyorsun Steve? Ay pardon, Emo.
Şuradan yukarı elmas göründü. Sadece oraya kadar yol kazmak kaldı. Bu birazcık amelelik olacak. Ama o gelmiş şimdi. Üç elmasa ne yapılır bilirsiniz değil mi? Aa, bak oyunun başına geldik. Ama nasıl olduysa kazmamızı yaptık. Bu arada ben ilk önce bir şöyle yapacağım bir tane. Bir tane de kova yapayım. Su alacağım. Çünkü artık bir okla ölmek istemediğim için hemen gelirim ben. Şuradan bir, bir tane su alacağım. Nerede su? Su kayboldu. Oğlum lapis buldum. Bari lapis alayım. Belki bir basarız. Belki. Bir elmas daha verirsen bana birazcık da obsidyen, birazcık da kitap. Çok şey istedim değil mi? Neyse biraz bir basabiliriz. Zaten bu kadar lapis bana yetecek diye biliyorum. Şu, şu gidelim. Yeter. Bak şurada da var zaten. Hop hop hop. Benim acil şey almam lazım ha. Lapisten ziyade. Tamam toplan gidelim artık. Demir. Bir saniye dur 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 dur. Demir şey yapabilir miyim? Demir. Hmm, yaparım yaparım. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Yaparız. Yaparız yaparız. Nerede? Aynen. Ne yaptım ben? Oo, baş demirimi harcamamışım. Çünkü demir lazım. Şimdi küçük bir envanter düzeni yapalım hemen. Şöyle, şöyle, şöyle. Bu gece görüşüm bitiyor biliyorum. Gece görüşüm ben aldığım için. Şimdi şuradan bir şişe daha açayım hemen. Sizin çünkü zehir zevkinizi bozmak istemem. Bayağı bir demir var. Ben hepsini topladıktan sonra hep geleceğim tekrar. Arkadaşlar ben e, demir topladım diyorum. Birazcık bulabildiğim tüm kaynaklardan yararlanmak için. Yararlanmak için. E, kızıltaş da alacağım. Çünkü neden olmasın. Bayağı bir kızıltaşımız oldu. Biz ne sorunu çekildik? Aynen su. Su ver bana. Su oldu sürece. Uf, artık kolay. Blok da çıkarız. Şöyle şuraya. Şuraya bıraktım. Aynen geliyor benim asansörüm. Hem zaten tekne de yapabiliriz artık. Şöyle suyumu alayım ben. Sağ ol sağ ol kömürleri. Kömür de alayım. İki tane mi sadece? Kazık tezgah lan bu.
Aga oraya nasıl çık? Hı? Kaz şurayı. Hop, su gitmeden. <laughs> Yönlerini kılacını yaptım. Yamır. Oğlum clutch yaptığımı gördünüz mü siz? Clutch yaptım orada. İsmi neydi? Can kılıcı gibi bir şeydi. Canlarımla clutch yaptım. Bu deliğe düşersem bir daha çıkamay çıkarım da istemiyorum çıkmaya. Üşeniyorum. Bu yüzden devam. Yardır buradan. Ne kadar aa ne kadar büyük bir madendeyiz. Altın alacağım biraz. Bunu amele sümüğü gibi yapıştım lan yere. Kimse de bir şey söylemedi. Neyse. Böyle videoların devamının ha, videoların devamının gelmesi. Ulan bir konuşturmadınız be. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız ve ayrıca ne videosu çektiğimi söyleyin, ben hemen çekerim. Roblox burada açılmadı. Ne kadar istediğinizle girmeyi deneyin. Roblox açılmıyor. Çünkü Roblox'a güncelleme geldiği için kimse giremez. Giremez oldu. Ben biraz daha aşağı yarayacağım. Burada demirleri gördüğümü farkındayım. Etrafa bakıyorum. üç elmas daha lazım balta yapmak için. Uy, uy. A Orada nasıl inemeyi, inmemeyi becerdim yemin ederim anlamadım. Cobblestone olmuyor. Cobblestone oluyor değil mi? Şu an çok şey görüyorum ama hiç elmas yok mu gerçekten? Koca madende üç elmas mı vardı sadece? Bari bir tane olsun. Bu arada ne varsa granitten aldık yemin ederim.
Yemin ederim köstebek gibi aralardan dolanıyorum da hiçbir şey... Aa, lapis sandım. O magmamı alırım. Aa su. Bir magma daha alırım. Allah seversen nereye çıkıyor bura? Gerçekten mi? <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün yerde aradığımız onun... Eğil eğil eğil. Aa, eğilir misin canım? Çıkacağım da. Evet arkadaşlar, bugün elmas bulduk. Bu kadar da videom. Hayır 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 hayır. Eğil eğil. Tamam, üç iki. Buradan o elması kazabilir miyim? Kapı yapmayı deneyeceğim de. Yanmadan buradan nasıl durabilirim? Çok çok yandım, çok yandım. O yüzden böylece duracağım. Hadi oğlum, kapı nasıl craftlanıyor? Katiyen odun mu yok lan? Ya. Şöyle taş yapayım bari. Hayır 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 hayır. Hayır. Çalışma masam. Yani senin var ya, ben gelmişim. Oğlum dur gelme. Aa. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Koş koş. Koş. Koş koş. Koş. Arkam kapalı değil. Arkam kapalı değil. Oğlum ne oluyor? Hayır. Olamaz. Hayır. Dünyam yüklenmiyor. Hayır. Bir tane elmas bulmuştum. Aa buldum. Giriş burası mı lan? Senin tipine s- Hayır, envanterimde hiç yer kalmamış. <coughs> Attım. Bismillah dedim, içeri girdim. Burada bir boka çıkmıyor. Oğlum bir şişe suyu ne yapacağım lan ben? Oğlum ne yapacağım lan ben bir şişe suyu? Çık bakayım şuradan. Buradan buradan böylece kasarız artık. Lan neden kasılmıyor? Hacının şalgamı. Of tamam. Ne olur. Ben orada yaptım bir şey yaramadı. Hemen atarım kasıkçılar bunlar. Bismillah, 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 bismillah. Yeter oğlum. Hı hı. Sirena düt düt. Çık ya çık. Gözümün önünde elmas kaybettim zaten. Uğraşamam lan ben bunlarla. Ha gelmiş. Boş eşyalarımı bırakacağım buraya. İhtiyaç yok. Bu artık kullanılmaz halde. Böyle iyiyim. Birazcık odun kırayım bari. Ben adada mıyım oğlum?
Bu arada ben madendeyken bir gün geçmiş bile. Beş güne kadar oynayacağım. Pardon, iki güne kadar oynayacağım. Sonra kapatacağım. Videoyu burada. Şuraya bak. Sonra da bir, bir yarın veya evvelsi gün çekeceğiz yine video. Eğer bu arada çoklu oyuncu modda beraber arkadaşlarımla oynamamı isterseniz oynarım yine.
Şarjımı alabilir miyim?
Şöyle yapacağım. Elmanın olduğu yeri şöyle boş bırakacağım. Yunus seni kaybetmeyeceğim. Gel buraya somon gel.
Bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Böyle bir video oldu. Eğer devamını isterseniz çekerim yine. Haydi görüşürüz.